Şu anda uçuşumuza üç saat kadar bir şey var ve üç saatten sonra da artık <laughs> üç saatten sonra artık uçağımıza binip Jeju'ya doğru yola çıkacağız. Bakalım Jeju'da biz neler yapacağız? Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Online check-in yapıldı ve şimdi de buradayız. Kore'nin en sevdiğim yanlarından bir tanesi böyle tatlış tatlış karakterler vesaire koyuyorlar her şeyin üzerine. Uçak biletinin bile. O yüzden Kore tatlılıklar dünyası diyebilir miyiz? Bence evet. Jeju'ya gelmiş bulunmaktayız. Hello Jeju. It's coming now.
제주 도착했습니다.
도착했습니다.
Luggage 어딨지?
오고 있습니다.
네.
Finally.
Yes.
Now we can go. Bye bye.
Let's go.
Yay. I know, I'm okay. Otelimize hoş gelmiş bulunmaktayız. O ne kadar tatlı bir otel. 여기는 진짜 귀여운데?
Outside is pool. Yes, outside is pool.
Really?
Yes, and
오. 와.
이렇게?
어. 어, 너무 예쁜데?
Yes, we can swim.
와, oh my god. I love this hotel. 어머, 너무 예쁜데? 와. Burada bir kırk ayak var. <laughs> Kocaman. Ama dur size göstereyim kırk ayağı. Gözüküyor mu? Kocaman. Neyse. Onu görmezden geliyoruz. Oh, so nice. 너무 좋은데? Oh. She's a real influencer. <laughs> Oh.
좋아.
너무 좋아. <laughs>
이거다.
Look at the sky.
What is it?
Oh, nice. D J I. <laughs> Hala daha spa keyfi. Spa değil aslında bu da. Ne derler? Havuz. Havuz keyfi. Çok güzel ama her şey. Aa, burada yaşamak istiyorum. <laughs> Yes, we have so many things to do tomorrow.
Yes, we have to wake up early too.
So yeah, that's also correct. So stay tuned, guys.
Yes.
We are ready now and we can go. Bye bye.
We enjoy Jeju day one.
We day one, yes, and it's super hot.
Yes. It's so
So hot. We brought so many things. I don't know how we're gonna survive today.
yes. I bring like clothes and a swimsuit and skincare.
<laughs> Yeah. Everything.
Everything, almost everything.
Everything. Yes. <sighs> Girly life is not easy, guys.
Yes.
<laughs> 예쁘다. Sabah kahvaltısını C U'dan yapacağız. Çünkü açık hiçbir yer yok bu saatte. Sabah sabah ağır bir şey yemek istemiyorum tabii ki. Arkadaşım da öyle. What do you wanna eat? Acık vurucu. Not. Bunları aldık ve şimdi bunları yiyeceğiz. Afiyet olsun bize. Manzaramız tam olarak bu şekilde. Çok güzel bir yere gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Göreceksiniz. Where are we going, baby?
We are going to Oreum.
Kum something. <laughs> Kumorum.
Oreum.
Kumorum. Çok tatlılar. Şunlara bakın. Çeşit çeşit süvenirlikler. Hediyelik diyelim. Şunlar falan çok tatlı. Yine Kore'den beklenecek bir olay. Yolun ortasına böyle bedava su koymuşlar. Alıp içebiliyorsun ve şuraya atıyorsun. Çok iyi. Çünkü dağa tırmanacağız ve dağa tırmanırken de su gerekiyor diye böyle bedava koymuşlar. Aşırı enteresan. Türkiye'de asla rastlayamayacağımız bir olay. yirmi dakika şimdi böyle yukarı yürüyeceğiz. <gasps> 어머, 어떡해.
Spider.
안 돼. <sighs> Already tired, 어떡해? <laughs> 모르겠어, 어떡해. 할 건지. Yani bayağı bayağı yürüyoruz ve elbisemize bakın. Giydiğimiz şeylere bakın. Millet yani spor eşyalarıyla giyinmiş. Biz burada elbiselerle yürüyoruz ve böcek böcek de ısırabilir bizi. <laughs> O yüzden çok korkuyorum. Ama fighting. <laughs> 우리 죽었어. 여기까지 왔는데 가야지.
Yeah.
<laughs> Öldük.
Geldiğimiz yer burası ama bakın normalde ortada su olması gerekiyordu. Su yok.
This is what we came for.
Evet. Şimdi şu arkamda gördüğünüz kafeye eşyalarımızı bıraktık. Ve size şöyle bir etrafı göstereyim dedim. Nasıl? Bir şey yok burada tabii ki ama. Bye bye. 바다 색깔 좀 봐. 어떡해. Çok güzel ya. Şu denize bakın. Burası bu arada şey var ya, When Life Gives You Tangerines. Onun çekiminin yapıldığı yerlerden bir tanesi. Çok güzel. 너무 예쁘지? 봐봐. 너무 좋아. <gasps> Çok güzel. <laughs> Hannah, are you okay?
I'm not okay.
<laughs> It's so hot. She doesn't look okay. Oh my god. Dünyanın en güzel suyu falan olabilir. Hiç şaka yapmıyorum şu anda. Aşırı güzel. Aşırı. Gördüğünüz gibi suda hala ayakta yürüyebiliyorsunuz ta oraya kadar. Bayağı iyi. Çekecek kimsem olmayınca ben arkadaşım güneşten korkuyorum diyerekten bu güzelim denize girmedi. O yüzden tek başımayım. Birisi gözlüklerini düşürmüş burada. Ama tabii ki de almayacağım. Bana ne. Şöyle bir ördeğim olsa fena olmazdı açıkçası. Uzun zamandır kahve içmiyordum. Ara vermiştim mide sorunumdan dolayı ama artık kendime geldiğime göre tekrar kahve içebilirim. Gerçekten kahveyi özlemişim ya. Ve Jeju'ya özel havuç keki. Bakalım tadı nasılmış arkadaşlar, hep beraber göreceğiz.
İçinde bence mandalina özleri var. Bir dakika. Aynen. Ama çok iyi. Şimdi arkadaşımla çok güzel bir restorana yemek yemeye geldik. Ve burası aslında otel sahibimizin yeri. Ve bizi buraya davet etti. Gelin burada yemek yiyin falan dedi. Biz de dedik ki gelelim bakalım ama gerçekten bayağı güzel. Hatta manzarası falan bulunduğu konum aşırı iyi.
Like a picture for
<laughs> Now to another beach.
Yes, we're going.
Yes.
We're going another beach.
Yeah. This is Jeju life.
<laughs>
<laughs> My. Çok güzel burası gerçekten. 있는 거 진짜 좋았어.
더 해보자.
Taxi way back home. <laughs>
Yes, we're back hotel.
Yes.
너무 피곤했어. 택시 못 잡아서 우리 버스만 타고 왔어요.
맞아. 맞아.
오늘 고생 많이 많았어요, 우리.
너무 많았어요.
컨텐츠 많이 찍고 <laughs> 그리고
Oh, <laughs> you were about to kill me again. And this thing we were carrying all all the way.
Yes. Yes, all the time, all the way.
Oh, something, something was something, something.
Is that
And ah, girl, because I, 아, 뭐야?
빨리 가자.
어떡해,
벌레가 제발. 벌레 come because of this.
Oh yes. Okay. Bye bye. <laughs> Gece gece 어머 어머. 미안해.
Because nothing like we're crazy bitch.
<laughs> Crazy bitches.
Crazy bitches.
Yes. <laughs> We are so hungry, so we came to seven eleven.
Crazy.
You want ice cream? I don't want ice cream.
아니, I don't want.
아이스크림 나는 안 먹고 싶다. 라면? 라면도 안 먹고 싶어. 나는 라면.
라면도 별로네.
음, I don't want 라면. Manzaramız. Going to B T S restaurant.
Day two.
Day two.
We are going to B T S restaurant.
Yes.
The B T S member, when they come to Jeju and they want there and enjoy Korean food, so we are going there.
Mm-hmm. Yeah, it's very famous. Let's, yep.
Yes, the famous one.
See you there. Evet, mekana gelmiş bulunmaktayız şu anda. Değişikli böyle. Hadi bakalım. Evet, önümüzde sadece bir takım var ve onu bekleyeceğiz. Sonra da artık içeri gireceğiz. Geldiğimiz kafe burası. Salıncağı da var. Yay. Hello baby. <laughs> 예쁘다. 감사합니다. Saçımı topladım. Hala daha kafede oturuyoruz ve daha beach'e geçemedik. O yüzden birazcık üzülüyorum ama yapacak bir şey yok. Çünkü arkadaşım bir problem olduğu için direkt güneş ışığına çıkamıyor. Ben de biraz daha böyle hani güneş ışınlarının çok güçlü olmadığı bir vakitte gideriz dedim. O yüzden onu bekliyorum. Ve bir an önce gerçekten yüzmek istiyorum çünkü okyanus harika gözüküyor. Hava zaten muhteşem. Sıcaklığı saymazsak öyle. Onun dışında manzara güzel, her şey güzel. Yarın da ben Seul'e geri dönüyorum. Ve erkek arkadaşımla beraber tekrar Jeju'ya gelip yeni bir tatil planı yapacağım. Bir de ufak bir sürpriz var ama onu daha söylemeyeceğim. Çünkü önce onun gerçekleşmesi lazım. Öyle. Hadi bakalım. Bye.
I I I I think this one.
왔어. 가자.
Seven seven seven.
Is it ours?
아니, 우리 거잖아. 아니야?
아니야? 어머. 어, 그럼 어디 가? 어머. <laughs> Taksimiz bizi bırakıp gitti. Şaka gibi. 어머, 진짜. <sighs> Zaten sıcak. <laughs> I'm taking you. 안녕하세요.
안녕하세요.
어, 더워요. <laughs> Kwakchi Beach'e geldik şimdi. Yaşasın beach keyfi. Localara özel, kadınlara özel böyle bir yer varmış. Her yerde domuz var, her yerde. Şimdi gidiyoruz. Buraya getiren taksici dedi ki buranın gün batımı çok harika oluyor dedi. O yüzden biz de gün batımını izleyeceğiz burada aynı zamanda. And my friend, 어떡해? She is hiding herself. <laughs> Sun doesn't love you, I guess.
Yes.
Mm, that's so sad. 나도 그렇게 안 좋은데 뭐. <laughs> Balıklara bakın.
We can take picture from there.
Küçük küçük yüzüyorlar. Beni umarım ısırmazsınız canlarım arkadaşlarım. E, çünkü yeterince ısırıldım zaten. Nereye gidiyoruz? Adika.
세븐일레븐이요.
Yes.
우리 공주님 목말라서 뭐 시원한 거 먹고 싶대요.
<laughs>
그래서 가요.
너도 먹고 싶지?
아니, 너 때문에 오는 건데?
아니? 어?
<laughs> 아니야.
아, liar, 거짓말.
저도 저도 먹고 싶어요.
어, 너무 더워서 우리는 뭐 시원한 거 먹어야겠다.
너무 더워. 귀엽.
그래서 우리 세븐일레븐 가고 있음. 제주 special mandalina suyu. Asfaltta çıplak ayak yürümeme kaç puan peki? Gerçekten şaka gibi. <laughs> Çok sıcak. Arkadaşım matcha latte istediği için Tusam'a gitti.
O yüzden onu bekliyoruz şimdi. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Ben de gördüğünüz gibi elimde bunlarla şu anda gölgede beklemekteyim. Evet, öyle işte. Kim ayakkabısını getirmeyip böyle buralara kadar yalın ayak gelir, o kişi benim tabii ki de. Hana yürüyüşü.
Yeah!
Finally you are in the water.
Yes, I'm in the water.
<laughs> 너무 좋아.
너무 좋아. Yes.
She all wet. She got all wet, but me, it's so cold for me, so I don't wanna go inside.
Yes. 지금 너무너무 좋아, 여러분.
너무 cold 나한테. 그래서 난 안 하고 싶다. 너무 예뻐. And she <laughs> Rapunzel. <laughs>
우리가 지금도 예쁜데.
그치.
<laughs> 근데 샤워를 잘 안 했, 안 했어.
<laughs>
그냥 물만 하고 닦았어.
그 이거는 어쩔 수 없다. 우리는 지금
그러니까 벌레도 너무 많아요, 여러분.
음, I, I wanted to actually so, show, but we cannot because everybody was naked.
맞아. 맞아, 맞아.
어, 어쩔 수 없어.
노래 누가 불러?
<laughs> Buranın güzelliği şaka mı? Ay, 우리 last day 어떡해.
와, 누가 불렀지? Yes. Maybe cancel your ticket.
음. Yeah. <laughs> Let's stay one more day.
Maybe tell your boyfriend.
<laughs> He will be like, what? <laughs> 어, 이거 봐. 와, he's singing so well.
어, 여기 가격.
Saatte her yer kapalı olduğu için biz bu şekilde seven eleven'da yiyeceğiz. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Ve kimbabım da hazır burada. Hmm, kimbabı da koyduk ve benim yemeğim, arkadaşımın yemeği. <laughs> Bon appetito. Sonunda bir tatilin daha sonuna geldik. Arkadaşım bir gün daha kalacak. Beni uğurladı ve ben artık havalimanına doğru yola çıkıyorum arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.